Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gitsin. Arkadaşlar bugün beş bir e, bültende nasıl bulabileceksiniz? Skor kod şikesini paylaşacağım sizlerle. Haftanın belirli günleri açılıyor arkadaşlar kodlar. E, iki veya üç tane bültenin yoğun olduğu günlerde zaten çıkıyor. Şimdi size örnek olarak göstereceğim. İki tane farklı farklı göstereceğim arkadaşlar. Ki daha rahat bulun diye arkadaşlar. Şimdi bir tanesini gösterirsem diğer kod olayı da çıkıyor. O yüzden diğerini kaçırmış olursunuz. Ben de ikisini birlikte sizinle paylaşacağım bugün. Şimdi arkadaşlar skor beş biri bulmanız için arkadaşlar skor koduna geliyorsunuz. Arkadaşlar skor kodun toplamı bu aynı sayıları içerecek arkadaşlar. on iki olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar aynı sayılar olacak sadece ve on iki olacak. Skorda size söyleyeyim beş bir ve altı sıfır arkadaşlar. Bütün rakamlar aynı ise skor kod kısmında burada gördüğünüz gibi üç üç üç. Şimdi size bir farklısını daha göstereceğim. Farklı yönünü o şekilde de bulabileceksiniz. Çünkü bu şekilde nadir açılıyor zaten. Diğer türlü de bir tık daha açılma oranı fazla. Şimdi arkadaşlar skor kod kısmına gelip skor kodlarındaki kodlar aynı rakam ise arkadaşlar topluyorsunuz. Eğer on iki çıkarsa oynayacağınız skoru söylüyorum. altı sıfır ve beş bir. altı sıfır ve beş bir oynayabilirsiniz. Şimdi size ikinci farklı kısmını göstereceğim. Yine iddia kısmına geliyorsunuz. Buradaki olay ise arkadaşlar üç tane kod aynı olacak. Bakın üç tane kod aynı olacak ve yan yana olmak şartıyla geriye kalan iki rakamı topladığınızda yine on iki çıkıyorsa altı sıfır ve beş biri oynarsınız arkadaşlar. O şekilde değerlendirirsiniz. Zaten oranları yüksek. Dediğim gibi nadir, haftanın belirli günleri açılıyor. Ben size şu an iki farklı şeklini verdim ki bültende daha çok bulma olasılığınız artsın diye. Birincisinde arkadaşlar bütün rakamlar aynı olup toplayıp on iki çıkarıyorsunuz. beş bir ve altı sıfır oynuyorsunuz. İkinci, ikincide ise arkadaşlar üç tane yan yana aynı rakamı görüp, tamam mı arkadaşlar? Onu toplamıyorsunuz. üç tane aynı yan yana rakam olacak. Geriye kalan iki rakamı topladığınızda on iki sayısını çıkartmanız gerekir.
Bunu çıkarttığınız zaman beş bir ve altı sıfırı değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz WhatsApp gruplarımız var. on bin grubu var. Şimdi çoğunuzun aklında bazı sorular kalıyor. Ona bir açıklık getirelim. Şimdi arkadaşlar e, burada diyoruz ki şu şekilde bir ücret ödüyorsunuz. on bin T L kazanıyorsunuz. E, kuponları biz ayarlıyoruz. Tutarları biz ayarlıyoruz. Ya da kasa grubuna geliyorsunuz, kazanıyorsunuz. Ya da diğer gruplar ya da şike alıp kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun olayı gerçek mi değil mi? Şimdi arkadaşlar bize ücret ödeyen arkadaşlar zaten kazanacak. O birincisi. Çünkü bu bizim işimiz ve emeğimizi verdiğiniz takdirde kazandırıyoruz. Şimdi arkadaşlar gruba gidelim. Burası WhatsApp grubu. Şimdi herkes, örnek vereyim, YouTube'da ben çok görüyorum. Ee, bazılarını yalandan falandan Photoshop'la kazandı fotoğrafları atıyorlar. Arkadaşlar onlar basit şeyler yani. Ben istesem burada beş yüz bin T L kazandığımı hemen anında gösteririm. Nesne hesabında atlarım yani beş yüz bin T L. Bunlar basit kandırmaca yöntemleri. Önemli olan ise arkadaşlar, hani gruba gelen insanlar var ya, sen veya diğer insan veya diğer insan arkadaşlar para ödeyip geliyorsunuz ya. Önemli olan bizim kazandığımız değil. Yani işi bilen insan zaten iddia oynayıp kendisi kazanması gerekiyor öncelikle arkadaşlar. Ondan sonraki insanlara kazandırması şart. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz insanlar grupta, gruba gelen, para ödeyen, emeğimizin karşılığını veren ve kazanan insanlar. Bunu YouTube'da bu şekilde gösterebilen varsa onun da grubuna gidin yani arkadaşlar. İlla bana gelin diye bir şey demiyorum. Ama o derece dolandırıcılara dikkat edin. Örnek vereyim arkadaşlar. Küçük bir açığını vereceğim. Örnek vereyim, yüz oranlı bir kupon. Bir kupon fotoğrafı gösteriyorlar size. Tutarı bin T L ve yüz bin lira para alınmış şekilde, kazanlı şekilde gösteriyorlar. Arkadaşlar bu zaten Photoshop. Niye derseniz çünkü vergi kesmiyor. Ayrıyetten de bazılarının gösterdiği videolarda e, bu biraz kendini akıllı sanan aptallardan dikkat edin. Oynanmış üç maç gösteriyor ama tutmuş altı maç var. Çok saçma şeyler bunlar. Yani kendi kendine ele veren mahlukatlar diyelim. Evet arkadaşlar burası on bin grubu. on bin grubu şu an iki yüz T L. Onu belirteyim. Üye olabilirsiniz. Burada arkadaşların kazandığı bunlar grupta arkadaşlar. Para verip grubumuza gelen kazanan insanlar. Farklı farklı kişiler zaten hepsi. Hepsine hayırlı kazançlar. Kiminin durumu yok arkadaşlar. Kimin durumu var. üç bin lira. Kimi otuz sekiz lira oynamış. Hepsi durumuna göre arkadaşlar. Burada on bin T L kazandılar mı? Herkes gruptan ayrılıyor arkadaşlar. Tekrar üye olmak isteyen ücretini ödeyip hemen üye olabilir. Şu şekilde milletin kazandığını gösterecekler arkadaşlar YouTube'da. Anladınız mı? Olay o şekilde gelişmesi gerekir.
WhatsApp iletişim attım. sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir arkadaşlar. yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu on bin grubu arkadaşlar. Bu da kasa grubu. Aynı şekilde bütün gruplarımda kazanç vardır arkadaşlar. Böyle milletin kazandığını gösteren, paylaşacak kimse yok. Kendinize iyi bakın. on bin grubunu ya da kasa grubunu ek gelir elde etmek istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız iddiada iletişime geçebilirsiniz. Ki lakin arkadaşlar ben ücretsiz vermiyorum. Haberiniz olsun. Abi yardım, abi falan, abi fistan diye e, gelmeyin bana. Ben emeğimi aldım mı karşılığında kazandırırım. Gerisini bilmem arkadaşlar. Millet yardım mı eder, uçak mı şey yaparlar. Orasını bilemem. Hepinize hayırlı Ramazanlar, bol bereketli kazançlar. Kendinize iyi bakın.